Allah'ım bugün kalbimi ferahlatacak güzel haberlerle karşılaştır beni. Adımlarımı hayra yönelt. Sözlerimi hikmete döndür. Beni kıracak sözlerden, beni yoran insanlardan uzak tut ya Rabbim. Ve beni güzelliklerle karşılaştır. Rabbim benim güzel Allah'ım, yeniden hayata umutla başlayabilmem için bana güç kuvvet ver. Kalbimi sevgiyle, zihnimi huzurla, yolumu bereketle donat. Gönlümdeki tüm dualara ol demeni diliyorum. Ve biliyorum ki sen ol dersen her şey mümkün. Elhamdülillah, bu sabah da seninleyim. Allah'ım, beni bırakma. Amin.